Yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Porto ve Roma, hazırlık maçında karşı karşıya geldi. Gianluca Mancini ve Vitinha'nın golleriyle karşılaşma bir bir eşitlikle sonuçlanırken maçın altmış dakikasında iki takım arasında kavga çıktı. Maçın altmışıncı dakikasında Porto'nun tecrübeli stoperi Pepe, Henrikh Mkhitaryan'a sert bir müdahalede bulundu. Müdahalenin ardından yerde kalan Mkhitaryan, Pepe'ye sert bir şekilde tepki gösterdi ve iki takım oyuncuları arasında kısa süreli tartışma yaşandı. Teknik ekiplerin araya girmesiyle oyuncular ayrılırken, maçın hakemi Rui Soares, Pepe'ye kart göstermedi. Mkhitaryan ise gösterdiği tepki sebebiyle sarı kart gördü. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog Test.